Şimdi arkadaşlar size Kafa Topu Şampiyonlar Ligi 2016-2017 sürümünü oynayacağız. Bilgisayar kafayı yedi biraz.
12 Players Game oynayacağız arkadaşlar.
Takımlara bakalım. Lizbona var. Çok karışık takımlar var. Bu ne biçim bir şey?
İlk önce ben kendi takımımı seçiyorum. Ondan sonra daha seçiyorum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar Apoel var, Legia Varşova var, Apoel Varşova var.
Sen hangi kanalı, hangi şeyi seçiyorsun?
Beşiktaş'ı ben seçeceğim.
Beşiktaş.
Varsa.
SCK varsa BŞK gibi. Evet arkadaşlar, karakterlere ayarlayıp geldik biz.
Ben Beşiktaş'ta Cenk Tosun, Fenerbahçe fantezi oldu.
Fenerbahçe'de.
Şimdi maça başlayacağız.
Hangi tuşa zıplıyorum ben?
Şimdi bakacağız.
Başlatıyorum.
Şimdi arkadaşlar videoyu iki kere durdurmak zorunda kaldık, özür dileriz.
Playa. Ama onlar da konuşmaya yok. Bu ve tuşlarıyla oynuyorum. Ben space tuşu değil mi? Açın. Açın.
Arkadaşlar
<laughs>
ne yaptım ya?
Videoyu durduruyorum. İşte bu kafayı yedi bak bu oyunu. Bu oyunu oynamayın sakın oynamayın. Evet durdurduk. Direkt geldi. Rahat. Daha oynuyorum. Bu sırada başla.
Aa bak, bak gidiyorsun. Bak ben P ile topa şey
Aha, space oynuyoruz. Evet biliyorum.
Şimdi arkadaşlar bak şunu yapmak güzel.
Ve oyun kasma.
Ve bakan arkadaşıma sıfır öne geçti. Bunu özür diliyorum. Kasma beni. Gol.
Ne olduğunu gördük ki.
Gibi.
Bir şey görüyor musun? Ve gol! Ha.
Yenildik.
Videoda bir arkadaşlar bugün videomuzu bundan sonra 10 dakikalık videolar çekeceğiz. Bay bay.